Ünlü ses sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay yazdı. Abi dizisi, yayınlanan afişi ile beklentileri karşılayamadı. Ben, Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nu bir araya getiren bu dizide, ikilinin yaş farkı nedeniyle ekran kimyasının tutmayacağını düşünüyorum. Sosyal medyada hızla yayılan eleştiriler de bu yönde. Hayranların en dikkat çeken yorumu, "Kenan İmirzalıoğlu'nu gençleştiremediler, Afra Saraçoğlu'nu yaşlandırmışlar" oldu. Bir başka yorumda ise, "Kenan Afra'nın babası gibi durmuş" ifadesi yer aldı. Özel kaynaklarımdan edindiğim bilgilere göre dizinin senaryosu gerçekten çok güçlü. Ancak başrol oyuncu seçimindeki isabet sorunu, bu potansiyeli gölgeleyebilir. Afra Saraçoğlu son yılların en parlak genç oyuncularından biri olarak kabul edilirken, Kenan İmirzalıoğlu'nun deneyimi ve karizması tartışılmaz. Fakat bu iki değerli ismin aradaki yaş farkı nedeniyle aynı ekranda inandırıcı bir aşk hikayesi sunup sunamayacağı ciddi bir soru işareti. Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'le Yalı Çapkını'nda yakaladığı elektrik, diziyi reyting rekorlarına taşımıştı. Seyirci, bu kimyayı Abi'de göremeyeceği endişesini taşıyor. Ekranda inandırıcı bir aşk hikayesi için oyuncular arasındaki uyumun önemi yadsınamaz. Abi dizisinin senaryo kalitesi ve teknik ekibin başarısına rağmen, başrol seçimindeki bu riskli tercihin dizinin genel başarısını etkileme ihtimali çok büyük. Bence, Afra Saraçoğlu gibi son yılların en başarılı genç oyuncusu ile maalesef Kenan İmirzalıoğlu'nun ekran kimyası tutmaz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birlikte yer aldıkları Yalı Çapkını dizisinde sergiledikleri o efsane ekran kimyası reyting rekorları kırmıştı. O kimya olmadan ortalamanın üstünde reyting beklemeyin. Yine de dizi yayınlandığında seyirci kararını verecek, ancak şimdiden sosyal medyadaki tepkiler, yapımcıları zor günlerin beklediğini gösteriyor. Onur Akay.